Arkadaşlar bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bugün şunu açmaya çalışacağız. Ne diyorduk ya ona? Ha, mega görevleri. Şunu açacağız.
You got bested by a
Eğer davet etmek isterseniz beni şurada davet edebilirsiniz. Sakıncası yok, merak etmeyin. Hadi bekletmeden başlayalım. Umarım beğenirsiniz videoyu. Sesini kısayım biraz. Başlıyoruz. Bu ne oğlum? Ayaklarını yukarıya kaldır.
one hundred percent certified pirate.
Tıt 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 tıt. Sabah sabah köründe uyandım. Aha, Gale. Tıt tıt tıt. Hayır, hayır. Ha, tamam tamam tamam. Hı. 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 Hayır, hayır, Brock geldi. Ben de onu böyle vururum. Oh. Oh, bana vurmayacaktın canım, hadi destek. Tamam. Bayağıdır oynamıyorum. Bir ay geçti.
Yo, double B D and the C, that's me.
Üç hafta geçti. Neyse. Bir ay geçmiş mi?
Shiver me timber timber.
Şey. Ha, tamam. Video çok uzun sürmeyecek. Sadece onları açıp. Ya şu nerede ya? Saklanıyor. Ha, biliyordum. Buldum seni. Evet, açtık arkadaşlar. Hadi başlayalım. Kapat. Kapat biliyoruz. Hadi açalım. Çıkmadı. Çıkmadı. Rozet çıktı. Oha arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Efsanevi. Hadi. Gözlerimizi kapatıyoruz ve çıkıyor. Ya çok heyecanlıyım. Ne çıktı? Ne bu? Oha çok güzel. Şimdi seç. Çok güzel. Bir şey çıkmadı. Bir şey çıkmadı. Ne oluyor? Oo! O çok güzel. Şimdi seçeceğim. Kesinlikle seçeceğim. Seçmezsem olmaz.
Tamam. Evet arkadaşlar, çok güzel şeyler çıktı. Şuradan da alalım bir şeyler arkadaşlar.
One dude in a dino
Alalım, ne olur olmaz. Çok güzel Noel kostümleri çıktı.
He is Velociraptor's Lone Ranger, serving side justice.
Şunları da alalım.
Mythic.
Şimdi gizemli.
His badge shines brighter than the summer sun.
Güzel.
His flip-flops go Rare.
Alırız bir altmış dokuz.
No cannonball too small, no Meet Purple Death, ultimate aquatic
Evet, elmas. Ee, bu parayla şey alayım.
He's so fierce.
Hı, bu. Bunu güçlendiriyorum. Aldım. Bence çok güzel şeyler çıktı. Özellikle şu. Başka şu. Son olarak da hatırlamıyorum ne çıkmıştı. Neyse, bir şey çıkmıştı. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Arkadaşlık yapabilirsiniz. Hadi bay bay.